Hadi bakalım bir gezelim.
Arkadaşlar, sosyal mesafeye uyalım lütfen. Lütfen.
Bir asansörümüz var. Tuvaletlerimiz bu tarafta. Her katta mevcut. İkinci katta Giriş kat bu taraftan itibaren çocukların.
Giriş kat çocuklar. Evet. Yani
Şurası.
Hoş geldin. Hoş geldin Sayın.
Hoş geldin.
Esnaf Odası Başkanımız, Birlik Başkanımız.
Kaç dükkan var?
Yangın söndürülmüş oluyor. Diğer dükkanlara
Tabii tabii yapıyoruz. Geçmiş olsun.
Sağ olun. Teşekkür ederim.
Allah rahmet eylesin. Muhafaza eylesin.
Tanıyorum ben.
Vakıflar Genel Müdürümüzle beraber Duyduk, sana ziyaret edelim dedik.
Beyoğlu Belediye Başkanı. Sağ olun.
Geçmiş olsun diyoruz.
Olmayın. Allah razı olsun.
Biz de üzerimize düşeni bir an evvel yapacağız.
Sayın Bakanım.
Yapılan çalışmalarda
Gerek.
Burası da tabakalaşma ve köy hayatı evre evre gösterilmiştir.
evler.
Evet efendim. En erken dönemden başlayarak en geç döneme kadar hangi aşamalardan geçtiği, Neolitik, Kalkolitik, Tunç Çağı'na kadar maketlerle herkese anlayabileceği şekilde canlandırmalar yapılmıştır.
Dolayı bugün <clears throat> Ankara'dan bir ekiple buraya geldik. Vakıflar Genel Müdürümüz, Sinema Genel Müdürümüz, Sayın Valimizi, Sayın Milletvekilimizle birlikte Kırklareli'ni dolaştık. Kültür, sanat, tarih, turizm, her vilayetimiz geleceğini arıyor ve hangi değerler üzerine ayağa kalkacağını da biliyor. Tarih olmadan, kültür olmadan, sanat olmadan, turizm olmadan şehirleri geliştirmek mümkün değil. Burada iyi bir altlıklar var. O altlıkların üzerine hem Vakıflar Genel Müdürlüğümüz olarak hem ören yerlerinde yapılacak işler olarak, eski eserlerin restorasyonları olarak turizmi biraz daha buraya çekebilmek, yatırımlarını teşvik edebilmek, bunun için ön açmak çerçevesinde neler yapabileceğimizi değerlendirdik. Verimli bir ziyaret oldu. Bu arada şehir merkezinde Vakıflara ait mülkümüzde bir yangın çıkmış. Orayı da ziyaret ettik. Esnafımıza geçmiş olsun dileklerimizi ilettik. Elbette Vakıflar Genel Müdürü olarak üzerimize düşeni yapacağız. Genel Müdürümüz de burada. Bu çerçevede verimli bir gezi oldu. Hedefimiz bütün vilayetlerimizi, bütün şehirlerimizi kültür temelli, turizm temelli eski varlıklarımızı parlatmak üzerine, geliştirmek üzerine kodlanmış. Kültür Turizm Bakanlığımızın temel misyonu bu. Bu çerçevede bütün şehir halkına bu vesileyle selamlarımı ve muhabbetlerimi iletmek istiyorum. Sayın Valimizin, Sayın Vekilimizin şahsında.